Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'un en maceralı ve en eğlenceli kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Ee, bugün sizlerle e, bu tuvalet kağıdı rulolarından çok güzel bir kalemlik yapacağız. Mesela ben önceden yapmıştım. Şu şekilde oluyor. Ve bunu süsledim tabii ve açınca böyle. Mesela size göstereyim. Şöyle. Mesela bir kaleminiz burada masaüstü kullanırken e, bir kaleminiz de burada. Şimdi bu, bu şekilde kullanıyorsunuz. Umarım gözüküyordur, evet. Bu şekilde kullanıyorsunuz ve bunu kaldırıp çantanıza vesaire bir yere koyacaksınız. Bu kalemi büyüğe alıyorsunuz. Şu şekilde. Ay bir dakika, kapatamadım. Kapatıyorsunuz ve bakın böyle su şişesi gibi oluyor. Su şişesi, pardon, söyleyemedim. Ve bugün size bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bunu şimdi böyle kenara kaldıralım. Ve birkaç gün önce de bunu yaptım. Bunu da dün yaptım şu şekilde. Bu da kendi yaptığım sticker. Bunu da yapımını size göstereceğim, merak etmeyin. O zaman ben size e, öncelikle malzemelerimizi sayayım arkadaşlar. E, bunun için gerekli olan üç tane tuvalet kağıdı gerekli. E, sonra bir makas, bir pirit, sıvı yapıştırıcı da olabilir. Ve işte böyle kaplamak için istediğiniz olabilir. E, böyle ben bu ne? E, kuşe el işi kağıdı kullanacağım. Zaten e, diğerinde de el işi kağıdı kullanmıştım. Ama siz istediğinizden kullanabilirsiniz. Simli sünger kağıtlardan da kullanabilirsiniz. Fark etmez. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi öncelikle şunları bir tarafa toplamak istiyorum. Çünkü e, bunlarla biraz sonunda işimiz olacağı için bunları kaldırıyorum şu tarafa. Evet. Şimdi ön planda bunlar var. Piritim bitti. Evet. Şimdi öncelikle bir tane e, tuvalet kağıdınızı, şunun şuraları biraz buruşmuş ama bunu keseceğim. Ee, şöyle biraz düzeltip. Şimdi tuvalet kağıdınızın biraz böyle burada kalacak şekilde biraz büyük şu şekilde kesiyorsunuz. Evet, kalın olduğu için biraz zor kesiliyor. İnşallah düz kesmişimdir. Bakıyorum şöyle yapıp. Evet, biraz şuradan alabilirim. Biraz alalım. Ve evet, şu şekilde. Tabii bu böyle kalmayacak. Bunu geri yuvarlak yapıyoruz. Sonra arkadaşlar e, böyle içine geçecek bu. Sonra da alıyorsunuz, ortasından kesiyorsunuz. Bu şekilde. Düz kesmeye özen gösterin. Sonra e, bunun içine su koyarak ölçü yapıyorsunuz. Nasıl sığıyor diye. Mesela şu şekilde uçtan iyi. Sonra piritimizi alalım. Açıyorum. Bu arada arkadaşlar bilekliğimi yeni aldım. Nasıl olmuş? <laughs> Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bakın. <laughs> Çok beğendim. Neyse, konumuza dönelim. Evet, biraz ucuna sürüyorum.
Bu videoda beni çok görmüyorsunuz ama ben de buradayım. Evet, şu şekilde piridimi sürdüm. Çok da yapmayacağım çünkü şey olmayabilir. Biraz fazla sürdüm sanırım. Sonra bunu şöyle yapıyorum. Evet, biraz bunun e, arkadaşlar kurumasını bekliyoruz. E, biraz e, yapıştırıcısı kuruyunca tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kurudu bu. Ben içine ölçü alıyorum. Evet, gerçekten tam istediğim gibi olmuş. Şimdi bunu kaplayacağız arkadaşlar. E, ben hemencecik renk seçip geliyorum. Ve arkadaşlar diğerinin ortasını pembe yapmıştım. O yüzden bu sefer pembeyi hiç kullanmayacağım. Dışında da içinde de. Bakalım ne kullanacağız. Evet arkadaşlar, bir Fenerbahçeli olarak sarı ve mavi renkler seçtim. Ee, bu küçüğü maviyle kaplamayı düşünüyorum. Evet, maviyle. Dışını da sarıyla kaplayacağım. Bu arada çift taraflı değil. Yani şu şekilde kaplayacağız. Kaplayınca dışı e, mavi olacak. Şimdi sarıyı e, öncelikle arkadaşlar sarıyı e, şey yapıyorum. Buraya bırakıyorum. Çünkü burayı maviyle kaplayacağım için. E, şimdi şöyle koydum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle biraz yanından şöyle yapıyorum. Duruyorum. Ve sonra bunu ölçüyorum. Nerede bitiyor diye. Ve evet, şurada bir yerde bitiyor. İşte böyle kafanıza göre de köre diyorum bu arada. Kafanıza göre de kesebilirsiniz. İstediğiniz şeye göre de kesebilirsiniz bu şekilde. Sonra e, bunu arkadaşlar etrafına pirit sürüp yapıştıracağız. O zaman yapıştıralım, yapıştırıp gelelim. E, yani şöyle öncelikle ben bunu böyle biraz kenarlarını düzeltmek istiyorum. Ama ne kadar düzeltebilirsem tabii. Biraz yamuk kestim çünkü. Çok da kesersem olmaz. Bu yüzden e, düzgün kesmeye çalışıyorum elimde oldukça. Evet, bakalım. Evet, gayet iyi oluyor. Bunları da içine katlayacağız zaten. Hadi etrafına sürelim. Ah, elime geldi. Ah, bir dakika. Hiç sevmem pirit. Elime gelince gıcık olurum. Ben genelde yapıştırıcıyı sevmem <laughs> yani. Evet. Şöyle. Evet. Çok güzel, çok kullanışlı, kibar ve yer kaplamayan bir e, kalemlik yapıyoruz sizlerle beraber. Ve bunun bir avantajı daha var arkadaşlar. Bunu okul ortamında bile kullanabilirsiniz. Yani çantanıza çok yaslanmadığınız sürece, bunu ezmediğiniz sürece çok rahat kullanılabilir. Mesela ben bunu okulumda kullanmayı düşünüyorum şu anlık. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle. Evet, şu şekilde yaptım. Zaten bunun üstüne de sürmüştüm. O yüzden kağıda çok sürmüyorum. Sonra koyuyoruz. Evet.
Şu şekilde. Hı. Bakın oldu. Sonra da ne yapıyoruz? Bunu böyle, ama önce şu kağıdı biraz daha yapıştıralım bakalım bakalım. Ya biliyor musunuz çok eğlenceli ya. Bu korona da var. Çok dışarıda çıkamıyoruz. Sıkıldığınızda evde yapın yani. Malzemelerinizle olan malzemelerinizle. Size bu gösterdiğim not defterinin yapımını da göstereceğim ve e, ben e, squishy yapmayı da deneyeceğim. Bunu da gördüm. E, ve güzel olursa yani yapabilirsem size bunu da videosunu çekeceğim. Hızlıca devam edelim. Fazla kalan taraflarını içine katlıyorum. Kesmek yerine, uğraşmak yerine içine katlamak daha mantıklı, e, kolay, tembel. <laughs> Evet, şöylelikle, şöylelikle bu arada. <laughs> Şöyle kapladım gördüğünüz gibi. Ve şimdi buna bakıyorum içine oluyor mu? Evet, gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi e, şöyle yapıyoruz. Bunu, bunu kaplayacağız. Çünkü arkadaşlar diğer türlü kaplamak çok zor, çok zor oluyor bunu içine taktıktan sonra. O yüzden bu ikisini de kaplayacağım. Sonra onu içine yapacağım. Şimdi ben bunun ölçüsünü alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ölçüsünü aldım. Şimdi aynı mavi gibi bunu da kaplayacağım. Videom çok uzun olmasın diye. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da kapladım ve e, diğer bunu da kaplayacağım. Sonra sizinle e, bunu içine yapıştırmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şunu biraz şurasını e, yamuk çıktı. <laughs> Ama bu aa, yok yamuk değil. Ben kağıdı daha çok katlamamışım. Şimdi yapıştırmaya geçiyoruz. Şunun e, yani küçük kapladığımızın yarısına sürüyoruz. Şöyle alt kısmını. Videom çok uzun olmasın diye durdurarak çekiyorum bu arada. Evet. Evet. Şimdi yaptım ve istediğim birisine takıyorum. Fark etmez, buna takalım mesela. Dikkatli bir şekilde içine sokuyorum. Biraz bükerek ve indiriyorum iyice içine arkadaşlar. Kusura bakmayın, mesaj geldi, sesi geldiyse. Evet arkadaşlar, bir yanlışlık kısıldı, özür dilerim. Ve gördüğünüz gibi tam ölçüsünde yaptığım için çok rahatlıkla şey oldu. Zaten böyle sık olmasını istiyordum. Ve arkadaşlar kalemliğimiz şu anda kullanılabilir bir hale geldi. Şu şekilde biraz şurasında yapıştırıcı var. Oraya biraz içeri sokmaya çalışıyorum. Evet. Ve şu şekilde bunu tutacak yer. Ve benim kalemliğim bitti ama tabii bunu böyle bırakmayacağım. Biraz süsleyeceğim. Nelerle süsleyeyim bilmiyorum. Ee, o zaman şu bantla biraz süsleyelim, ne dersiniz? Evet. Nasıl süslesek? Nasıl süslesek bilmiyorum. Bu da süssüz kalsın o zaman yani. Zaten diğerini süslemiştim. Ve e, şu şekilde Yaptık. Sonra da arkadaşlar şu an ilk başta yapmam gereken şeyi unuttum ve sona kaldı. İnanamıyorum. Ee, şimdi o yüzden tekrar yapacağım. Bir tane kalem arıyorum. Evet. Şimdi bunun altı tabii böyle kalamaz yani. Altı boş mu olacak? Hayır tabii ki de. Bunu ilk başta yapmam gerekliydi ama unuttum. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ve bunu da bir kartona koyuyorum. Dairesini çiziyorum. Evet, çizdim. Ve şimdi e, bunu şöyle yapıyorum. Çizdiğim kenarlara sürüyorum. Yani genelde her yerine sürülüyor. Sonra bunun da altına sürüyorum. Evet. Sonra da buraya böyle e, bastırıyorum. Sonra arkadaşlar e, diğer bunun altı için de aynı şeyi yapıyorum. Ve biraz kurumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kurudular. Çok da sağlam değiller. Olsun. Sonra bunların altından yuvarlak çerçeve şeklinde kesiyoruz. Sonra yine bastırırsınız, yine kurur. Çünkü sabırsızlanıyorum bunda nasıl olacak diye ve o yüzden çok bekleyemedim. Bakın çıktı mesela. <laughs> Çok beklemediğim için böyle oldu işte. Evet, şimdi e, diğerini de aynı şekilde keseceğim arkadaşlar ve e, biraz daha sabırlı olup <laughs> bunların yapışmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi de gördüğünüz gibi bunlar kurudu. E, ve bunların altını da kaplayacağız şimdi. Bunlar ilk başta yapmam gereken şeylerdi ve ben unuttum. <laughs> Neyse tamam. Şimdi şöyle kareler halinde rastgele kesiyorum ve makasım da zaten kartonlarla doldu taştı. Sonra şöyle altını kilitliyorum. Tabii bu böyle de kalabilir. Ama yani bizzat böyle kalmasını istemezsiniz bence. Hani çünkü daha süslü olması daha iyi bence. Bunu çok süslemeyeceğim. Bunu biraz sade bırakacağım. Çünkü zaten pembeliği süslemiştim. O tam kız işi gibi oldu. <laughs> Yani bir kızın yaptığı gerçekten belli oluyor. Bu da kızın yaptığı belli olabilirdi ama bunu da biraz değiştirdik bunu. Evet. Güzelce yapışmış. Hadi keselim o zaman. Makasım düzelteyim şunu. Bunu tam köşelerinden kesmeye önem veriyoruz. Kartonum kaymış. Bakayım. Yok, tamam. Evet, bakalım düzeltelim biraz da. Evet. Bu şekilde oldu. Tabii bunun köşelerini biraz daha düzeltebiliriz. Ay. Makas hep pirit olduğu için ister istemez oluyor. Ve bu yüzden bütün kartonlar falan buna toplanıyor.
Evet, oldu. Ve şimdi şunu da keselim hemen. Çok heyecanlıyım. Acaba en son hali nasıl olacak? İnşallah güzel olur. İnşallah rezil olmayayım siz. İnşallah rezil olmam sizlere. <laughs> Yani inşallah beğenirsiniz. Ve bitti. Şimdi bakalım. Evet, çok güzel oldu ve bunu süslemeyi çok düşünmüyorum. Ee, bu böyle kalsın. Size bunun yapımını da çekeceğim. Ve şimdi sizlere bunu göstereyim. Şunun içinden bir kalemi buna koyalım. İçine. Evet. Şu şekilde yanlarına koyalım. Daha şık olsunlar. Şu şekilde arkadaşlar, şimdi hangisi daha güzel olmuş arkadaşlar? Sarı ve mavi mi? Pembe ve pembe mi? <laughs> Yani süslü olan mı, sade olan mı, yoksa renk değişikliği olan mı arkadaşlar? Ee, bunu bana Instagram adresim Nisa Vit'ten yazıyorsunuz. Bu bir numara olsun, bu iki numara olsun ya da sarı, mavi ya da pembe olarak da yazabilirsiniz. Ve e, bundan eğer evde denerseniz bana fotoğraflarını atabilirsiniz. E, çok heyecanla bakacağım ve güzelce inceleyeceğim arkadaşlar. E, umarım siz de güzel yaparsınız. Ben çok beğendim kendi yaptıklarımı. Şöyle de kapatalım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hani sınavda motive olmak için ya da ders çalışırken ya da okulda falan daha iyi olur. Bakın şu şekilde. Tabii tepelerini de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bakın diyorum, yaptıklarınızı bana Instagram adresim Nisa Vit'e atabilirsiniz. Ee, bakacağım siz nasıl yapmışsınız kalemliklerinizi. Benimki mi daha güzel olmuş, sizinki mi? Hangi renkler yapmışsınız? Bunlara çok heyecanla bakacağım arkadaşlar. Umarım kalemliklerimi ve videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dolap hesabımı, Instagram hesabımı ve di- bir diğer kanalımı takip etmeyi unutmayın. Edit kanalımda sizleri bekliyor olacağım arkadaşlar. Onun ismi de Nisa Şenol. Ee, YouTube'a yazıp aşağı kaydırıp bulabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada arkadaşlar böyle kağıttan ya da kartondan işte yapacağım şeyleri sizlere yine çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.